Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber tek tencerede İzmir köfte yapacağız. Önce köftesiyle başlıyorum. Birazcık elimde kıyma var. Soğan rendem var. Galeta unum var ve baharatlarım var. Tuz, karabiber, kimyon. Şimdi kıymamızı kabımıza alıyoruz. Rendelenmiş soğanımı da alıyorum. Galeta unumu ekliyorum. Birazını bırakacağım. Gerekirse tekrar alıyorum. Ve baharatlarımı döküyorum. Şimdi güzelce yoğurabiliriz. Yoğurduğumuz kıymaları şu an köfte haline getiriyoruz. Evet, tam 15 tane köftemiz hazır. Şimdi diğer malzemelerimizi doğrayana kadar bunu buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum.
Kalan diğer malzemelerimi doğrayacağım. Patateslerimi elma dilimi şeklinde doğruyorum ve bir tane biber ve bir tane domates de bizim için yeterli olacaktır. Patateslerimizi de süzeceğiz ve şimdi kızartma işlemine geçiyoruz.
Evet, ben şu an kızmış yağımda patateslerimi çok fazla kızartmadan arkalı önlü kızartacağım. Sadece ufaktan renkleri değişmesi benim için yeterli. Patateslerim istediğim gibi kızardılar. Onları hemen bir tabağa alıyorum. Şimdi köftelerimi biraz arkalı önlü kızartacağım. Köftelerim de oldu. Bunları da hemen tabağa alıyorum. Birazcık kızartıyorum. Şimdi sırasıyla köfte patates olacak şekilde tencereme diziyorum. Tüm malzemelerimi böyle dizdim. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Şimdi domates salçalı bir sos hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı. Hatta ben onu 2,5 yapacağım. Salça ekliyorum. Bolca karabiber ekliyorum.
Kimyon ekliyorum. Ve zaten az kalmış kekimin hepsini ilave ediyorum. Ve biraz da tuz. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sosumu yemeğin üstüne her yerine gezdireceğim. Evet, yemeğimin altını açıyorum. Ve pişmeye bırakıyorum.